Herkese merhaba. Daha önce bu sayfada yaptığım projelerin resimlerini ara sıra da olsa sizlerle paylaşıyordum. Bu sefer projemin yapım aşamalarını video olarak paylaşmak istiyorum. Projemiz narenciye sıkma makinesi. Her şey nar sıkmak istememle başladı. Nar sıkmak için uygun ev tipi bir narenciye sıkma makinesi aldım. 2-3 nar sıktıktan sonra makinenin motoru yandı. Ben de bu makinenin daha iyisini üretebilirim diyerek üretmeye karar verdim. SolidWorks'te tasarlayıp 3D yazıcıda üretimini yaptım. Şimdi size makinenin teknik detaylarından bahsedeceğim. Resimde gördüğünüz makine satın aldığım makine. Portakalı üstte görünen sıkma başlığına yerleştirip üzerindeki kolu bastırdığınızda sıkma başlığı dönmeye başlıyor. Ve meyve suyu aşağıdaki hazneye doluyor. Benim yapacağım makine de aynı şekilde çalışacak. Peki motor neden yanar? Şekilde göründüğü gibi yukarıdan bastırıldığında sıkma başlığı dönmekte zorlanıyor ve makinenin torku yeterli olmadığı için kısa süre sonra motoru aşırı ısınıp yanıyor. Benim hedefim motora fazla yük bindirmeden güçlü bir redüktörle daha uzun süre çalışabilen bir makine yapmak. Makinamız elektrik motoru ve redüktörden oluşuyor. Bu iş için en uygun motoru ve redüktör oranını belirleyip redüktör tasarımına başlayacağım. Kısaca redüktörün tanımını yapmam gerekirse motorun devir hızını düşürüp torkunu yani dönme kuvvetini arttıran dişlilerden oluşan bir mekanizma. Öncelikle makineden beklediğim performans şu şekilde olacak. 20-25 RPM çıkış devri. Sıkma başlığı yavaş dönmesi gerekiyor. O yüzden 20-25 RPM devir sayısı bu iş için uygun olacaktır. 8 santim narenciye sıkma başlığı çapı. Sıkma başlığını eski makineden kullanacağım için 8 santim ölçüsünü o makineden aldım. Makineye uygulayacağım maksimum kuvvet 40 kilogram. Bu kuvveti bulmak için tartı üzerine elimle bastırdım ve makine üzerine uygulayabileceğim maksimum kuvveti bu şekilde buldum. İlk olarak uygun motoru seçmeliyiz. Bunun için bazı formülleri bilmemiz gerekiyor. Kullanacağımız formüller bunlar. Formülleri videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Motor seçerken her motor için tekrardan hesap yapmak zorunda kalmamak için bir Excel tablosu hazırladım. Motorların teknik bilgilerini tabloya yazarak istediğim kuvvete ulaşabiliyor muyum? Ulaşabiliyorsam redüktör çevrim oranı ne olur? Bu oranla yapabileceğim redüktörün kademe sayısı ve redüktörün tahmini boyutları hakkında fikir yürütebiliyorum. Tablo yardımıyla kullanabileceğim motoru buldum. Motorumuz RS775 model numaralı motor olacak. Şimdi Excel'de hazırladığım formülün detaylarını sizlere göstereyim. RS775 motorumuzun datasheet'inden anma değerlerine ulaşabiliriz. 24 volt, 100 watt, 3 amper DC motor. Bunun için bir de DC 24 volt 3 amper çıkış veren bir adaptör alacağım.
Tork formülü bu sabit bir sayı olarak düşünebiliriz. Elektrik motorlarının torkunu hesaplamakta bu formülü kullanacağız. Kilowatt bölü devir. 0,1 kilowatt 15.000 RPM devrinde. Bu formülden 0.063 Nm motorun çıkış torkunu bulabiliriz. Çıkış devrini 20 RPM yapmak istiyorum ve bu durumda redüktör çevrim oranı giriş devri bölü çıkış devri olacak. 15.000 bölü 20, 750 redüktör çevrim oranımız. Redüktörlerde devir sayısı düşerken tork aynı oranda artar. Redüktör çıkış torku. Yine redüktör oranımızla torkumuzu çarpıyoruz. 47 Nm tork buluyoruz. Bu değeri kilogram santime çevirelim. Formüllerde de belirtmiştim. 1 Nm 10 kilogram santim. 10.19 çarpı 47. Bu da 481 kilo santim olur. Narenciye sıkma başlığı çapı 8 santim olduğuna göre yükün dönme merkezine uzaklığı 4 santim olur. 481 bölü 4 120 kilo. Makinenin taşıyabileceği yük. Makineye uygulayabileceğim kuvvet maksimum 40 kilo olarak belirlemiştim. Hesabımıza göre makine 120 kilograma kadar yük taşıyabilecek. Excel listemizde bizim belirlediğimiz kriterlere uyan başka motorlar da var. Ama o motorların ya fiyatı yüksek, ya redüktör çevrim oranı yüksek ya da tedariği ile ilgili çekincelerim olduğu için tercih etmedim. Redüktör çevrim oranının düşük olmasını tercih edeceğim. Çünkü çevrim oranı artarsa dişlilerin boyutu ya da kademe sayısı artacağından makine boyutu büyüyecek. Motoru belirledik, redüktör oranını belirledik. Şimdi redüktör tasarımına geçebiliriz. Kırmızı ile işaretlenen her bir dişli grubuna kademe denir. Bu tasarımda redüktör 5 kademeden oluşuyor. Redüktörü tasarlarken ilk dişliyi belirlemek redüktörün boyutuna doğrudan etki edecek. İlk dişliyi belirlerken bir dişin ölçüleri, üretim yöntemi ve seçilen ham maddeye dikkat edilir. 3D yazıcıdan yazdırılan malzeme dayanıklılık ve ölçü hassasiyeti konusunda diğer yöntemlere göre nispeten zayıf olan bir yöntem. Bu hususlara dikkat ederek ilk dişliyi yapabileceğimiz kadar küçük yapmalıyız. SolidWorks ilk dişliyi çizip görerek diş yüksekliğinin 3 milim ve dişli çapının 20 milim olması gerektiğine karar veriyorum. Ve araştırdığım kaynaklarda da önerilen diş sayısının 17 olduğunu buluyorum.
Sıra redüktör kademe sayısını bulmakta. X üssü Y toplam çevrim oranı, X iki dişli arasındaki oran, Y kademe sayısı. 750 oranında redüktör yapılacak. X üssü Y eşittir 750. Üssü şeklinde buraya yazamadım. Yazı olarak yazdım. X'i bulmaya çalışacağız. İki dişli arasındaki oranı bulmaya çalışıyoruz. Y'ye tam sayı değerler vererek X'i bulabiliriz. İlk dişlide 17 diş var. Y'nin 1 olduğu durumda redüktör tek kademeden oluşur. Ve ikinci dişlideki diş sayısı 12.750 olur. Bu da çok büyük bir dişli demek. O yüzden bir değerini seçmeyeceğiz. Bu şekilde denemelerle redüktör boyutuna dikkat ederek Y değerini 5 olarak seçiyorum. X eşittir 750 üssü 1 bölü 5 3.75. İlk dişlide 17 diş vardı. Oranımız 3.75. Dişlimizde 63 dişten oluşacak. Dişlilerin diş sayılarını tek sayı olarak, hatta asal sayılardan seçersek dişli ömrü daha uzun olur. Nedeni ise her dönüşte aynı dişler birbirine sürterse dişlerin temas yüzeyleri aşınarak yuva oluşmasına sebep olur ve dişli ömrünü kısaltır. Hesap aşaması tamam. Şimdi 3D tasarım aşamasına geçelim. İlk dişliyi yandan çalışacak şekilde tasarlıyorum. Bu bize yer tasarrufu sağlayacak. İkinci olarak ayna dişliyi tasarlıyorum. Diğer dişliler de benzer şekilde çizildi. Bütün aşamaları göstermeyeceğim.
Makine üzerine baskı yapıldığında motor nasıl çalışacak? Yay son dişliyi yukarıda tutacak, üzerine baskı uygulandığında switch'e basacak ve motor çalışacak. Pullar da sürtünmeden oluşacak aşınmayı önlemek için kullanıldı. Montaj aşamasını kaydetmedim. Bu şekilde bir patlamış görünümle montajı simüle edelim. Sonuç olarak sıkma başlığı, meyve suyu haznesi eski makineden kullanıldı. Makine ağırlığı ise yaklaşık 1,5 kilo oldu. Ölçüleri de bu şekilde. Sıra üretim aşamasında. En büyük parça 19 saat sürdü. Zor bir üretim süreciydi. İlk denemelerimde tabloya yapışmama sorunlarıyla karşılaştım ve bu iş için özel yapıştırıcı sprey kullanarak sorunu çözdüm. Bu sefer de parçaların tabloya fazla yapışma sorunu çıktı. Parçaları yerinden sökerken bazılarını kırdım. Çeşitli sorunlar ve hatalarla süreci tamamladım. Burada bazı aşamaları önceden montajlamıştım. Elektrik bağlantısı ve motor montajı gibi. Bu aşamalardan sonrasını video olarak çekiyorum. Şase tek parça olarak yazıcıya sığmadığı için iki parça olarak ürettim ve silikonlarını daha önceden sıkmıştım. Burada sürtünmeyi önlemek için vazelin kullanıyorum. Vazelinin yağlı hissettirmesini sevmediğim için parçalara temasımı minimumda tutmaya çalışıyorum. O yüzden bu aşamada biraz kibar bir görüntü ortaya çıkmış. İşlileri yerleştirdikten sonra kapağını kapatıyorum. Kulpları tek parçadan üretebilirdim aslında. İki parça olması gereksiz oldu.
Geri kalan cıvataları takıyorum. Motor üzerine su damlama riskini önleyecek bir koruyucu parça yaptım. Onu takıyorum. Motorun bağlantı cıvatalarını takıyorum. Bu destek amaçlı bir ayak. Baskı uygulandığında destek sağlayacak. Fişe takıp ilk denemeyi yapıyorum. Ve sonuç başarılı. Bakalım portakal sıkarken hedeflediğim kuvvete ulaşabilecek miyim? Test aşaması tamamlandı. Sonuç mükemmel. 7-8 adet portakal sıktım. Motor ısınmadı bile. Projeyi değerlendirmek gerekirse dişlilerin yataklamasında rulman kullansaydım ve yalıtım malzemesiyle dışını kaplasaydım daha sessiz bir makine olacaktı. Tabii ki estetik açıdan da güzel görünmediğini söyleyebilirim. Onun dışında gayet sağlam bir makine oldu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.